Şöyle bir bakalım, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Evet dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere R yirmi beş başlangıç motosikleti midir, değil midir ve kimlere hitap eder veyahut kimlere hitap etmez bunlardan bahsedeceğim. Normalde bu bilgilere R yirmi beş inceleme videosunda değinecektim ancak inceleme videosuyla birleştiği zaman çok uzun bir video haline geliyor. O yüzden ikiye bölme kararı aldım bu kısmı. İlk başta bunlardan bahsedeceğim. Bundan sonraki videom bir sıkıntı olmazsa R yirmi beş inceleme videosu olacak. Yani yorumlu inceleme olacak. Kendi yorumlarımı katarak bunları size aktarmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar R yirmi beş başlangıç motosikleti midir değil midir bu soruya cevaplayalım. Arkadaşlar başlangıç motosikleti değildir. Neden diye soracak olursanız. Şimdi iki yüz elli C C tamam, çok fazla bir güç üretmiyor ama çıktığı süratler böyle hafife alınacak gibi değil. Neden derseniz, şimdi işte bu stok haliyle zaten iki yüz elli C C sınıfına baktığımız zaman stok haliyle en fazla hız yapan motosiklet arasında yer almaktadır kendisi ve ülkemize çok fazla tutuluyor. Şimdi iki yüz elli C C ve otuz beş beygir olmasına rağmen ben bununla işte arkamda bir on kilo kadar çanta, ekstradan kendimde doksan kilo bir ağırlığım var ve işte depo neredeyse full'e yakındı. Bunca işte olumsuz şart olmasına rağmen yüz doksan dört kilometre hızı gördüm. Biraz böyle meyilli bir yolda. Onun videosunu buraya bir yere koyarım, gösteririm size. Yani bu etkenler olmasa, depo full olmasa veyahut arkamda o çanta olmasa veyahut işte rüzgar benim arkamdan esse yüz doksan yedi kilometre hızı göreceğim ki zaten dyno testi aldığın zaman da ya da sehpaya kaldırdığında da altıncı vitese maksimum yüz doksan yedi kilometre hızı görüyor kendisi. Yani üç kilometre falan kalmıştı benim redline'a sokmama. Bu demek oluyor ki arkadaşlar gidiyor yani bu alet. Şimdi arabada belki bu hızlar öyle çok fazla gözükmeyebilir. Yani yüz kırk yüz elli kilometre hızlar. Ama yani motor için bu gerçekten muazzam derecede iyi bir hız. Neden derseniz yani bu işte sağda solda olan bu bariyerleri Allah korusun elli kilometre hızla bile düşsek çarpsak kolumuzu bacağımızı parçalayabilir. Bundan dolayı eğer senin tecrüben yoksa ve bu motosiklete sadece görünüşünden dolayı yöneliyorsan o zaman bu senin sonunu getirecektir yüksek ihtimal. Yani çünkü günümüzde baktığımız zaman çok fazla tecrübeli olan işte abilerimiz, ablalarımız bile kaza yapabiliyorlar bu aletlerle ve sonucu gerçekten bazılarında çok ağır olabiliyor. Bundan dolayı arkadaşlar bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer bir neden ise şimdi çok fazla tecrübeye sahip olmadığımızdan dolayı şimdi motosiklet araba sürmeye benzemiyor maalesef. Bunda çok daha fazla dikkat etmen gerekiyor. Çok daha fazla teferruat var ve direkt dışarıda kaporta sensin.
Çok fazla tecrüben yoksa, yani öyle iki üç bisiklet sürmüş ya da işte ne bileyim biraz scooter kullanmış ondan sonra geçeceksen yine tavsiye etmiyorum. Yani Allah korusun düşersin, bir şey olur, işte motosikleti tutamazsın vesaire. E böyle durumlarda motosikleti düşürdüğün zaman, yani granajlı bir motosiklet olduğu için hemen sağ solu kırılabiliyor. Ya da atıyorum şu bariyerlere çarptığın zaman falan büyük masraf açacaktır sana. Hem canın acır hem de maddi olarak sana zarar verir. Bunlardan dolayı arkadaşlar yine başlangıç motosikleti olarak saymıyorum ben bunu. Şimdi şunu diyebilirsiniz, işte ben ilk başta normal kullanacağım, basmayacağım, dikkatli edeceğim falan. Tamam, sen dikkat edebilirsin ama etraftaki vatandaşlar maalesef ki çok fazla dikkat etmiyor. Yani bizi görmüyorlar, bizim farkında değiller. Hatta çoğu yerde internette falan görüyorsunuzdur işte sol şeritte gidemezsin, motosiklet sağ şeritte gider diye saçma salak bir düşünce var çoğu insanın kafasında. Yani böyle bir ülkede yaşadığımız için bizim onlardan işte beş kat on kat çok daha fazla dikkatli olmamız lazım ki hayatta kalabilelim. Hem maddi hem de manevi olarak bizi sarsmaması için, aynı zamanda da motosikletten soğumamak için arkadaşlar iyi bir tecrübe edindikten sonra buna geçmemiz lazım. Şimdi diyebilirsin ki ben basmayacağım, yavaş gideceğim ya da işte benim tanıdıklarım var, altı yüzlükle başladı, binlikle başladı, bir şey olmadı. Abi onlar istisnadır. Yani onlar Allah'ın sevgili kuludur. Ondan sonra bolca hayır hasenat yapmışlardır. Birilerinden hayır dua almışlardır. Öyle kara düzen Allah'a emanet yaşayan kimselerdir. Sizin onlardan olacağınızın garantisi yok. O yüzden riske atmamak lazım. Bundan dolayı arkadaşlar bizim buna göre hareket etmemiz gerekmektedir. Şimdi diğer bir nedene gelecek, diğer bir soruya gelecek olursak arkadaşlar, R yirmi beş kimlere hitap eder veyahut kimlere etmez sorusuna. Şimdi öncelikle bizim motosikletten beklentimize göre bu değişiyor. Eğer sen böyle işte şekil şemal çok fazla benim umurumda değil, çok fazla hızlı gitmesine de gerek yok. Yakıtı az olsun, işte selesi olsun, selesi konforlu olsun, ondan sonra işte bagaj hacmi geniş olsun vesaire, bu tür şeyler istiyorsan o zaman bu motosiklet sana yaramaz. İnternette görüyorum ya da forumlarda adam almış bunu, iki ay üç ay kullanmış, ondan sonra satılığa koyuyor. Nedeni ise diyor ki işte benim beklentilerimi karşılamadı ya da bana hitap etmiyor. Şimdi az paralara almıyoruz bunları ve araba piyasası gibi hemen elden çıkartamıyoruz maalesef. Mesela ben X-Max'ı piyasanın altına koymama rağmen fiyat olarak üç ay sonunda satabildim. Yani bu özellikle R yirmi beşte sıfır fiyatından daha fazla satılıyor ikinci elleri. E sen bunu bu şekilde satamayacağın için yani beklemen gerekiyor. üç ay beş ay beklersin, anca o zaman satarsın. Veyahut acil satman gerekiyorsa da o zaman derinden daha aşağı fiyata satman gerekiyor. Al o zaman da zarar edeceksin. Şimdi bunlardan dolayı arkadaşlar yani siz bu hataya düşmeyin. Eğer beklentileriniz bu yöndeyse bu motosiklete kesinlikle bulaşmayın. Ama diyorsanız ki işte konfor çok fazla benim için önemli değil, şekli şemali güzel olsun, benim biraz da tecrübem var, Ekstradan fena da gitmesin, işte seleyi bir şekilde hallederim, işte çantama atarım, işte arkaya bağlarım vesaire diyorsanız o zaman arkadaşlar bu motosiklet size hitap eder. Gerçekten her yönden sizin ihtiyacınızı karşılar. Birazcık oturuş pozisyonundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ben biraz selesi yani çok fazla rahatsız değil dedim ancak onu şöyle bir açalım. Şimdi arkadaşlar diğer bir altı yüzlük ya da binlik süper sport gibi değil oturuş pozisyonu olarak. Mesela şu anda ben aşağı yukarı neredeyse dik bir pozisyonda oturuyorum ve tek elle tutuyorum. İki elle tuttuğum zaman biraz daha kapanman gerekiyor. Ama tek elde gayet böyle rahat bir şekilde seyahat edebiliyorsun. Yani öyle süper sport diye tamamen konforsuz değil diğer abileri ablaları gibi. Bunda biraz daha böyle yani şu kitleye hitap ediyor bu. İşte adamın on bin on beş bin kilometre tecrübesi var. İşte C C yükseltmek istiyor. Biraz da şekil şemal istiyor. Biraz da iyi gitsin bir şey istiyor. Ve oturuş pozisyonu olarak da çok yormayacak bir model isteyenler için tasarlanmış bir motosiklet. Yani o yönden konforu tamamen sıfır ya süper sport bana yaramayacak falan cinsinden düşünmeyin. Ben bununla üç yüz yirmi kilometre hiç durmadan gittim. Ne olmuş orada ya? Kaza olmuş sanırım. Ben bununla üç yüz yirmi kilometre hiç durmadan seyahat ettim ve bir taraflarıma ağrı girmedi. Şimdi bunun nedeni şu. Normal şartlarda eğer sen oturuş pozisyonu bilmezsen o zaman maalesef ki bu sana olumsuz yönde etki eder. Oturuş pozisyonu nasıl diye soracak olursanız arkadaşlar, oturduğunuz zaman böyle ayak parmak uçlarınızla yan petlere basacaksınız. Dizleriniz biraz yukarıda olacak ve depoyu kavrayacaksınız. Depoyu kavradıktan sonra da dizlerinize depoyu biraz sıkacaksınız. Vücudunuzun ağırlığını motosiklete vereceksiniz. Aksi takdirde bu şekilde oturmazsanız işte bacaklarınızı serbest bırakıp işte öne böyle bütün yükünüzü, bütün ağırlığınızı kolunuza, omuzunuza verirseniz elli kilometre, yüz kilometre gittikten sonra işte benim omuzum ağrıdı, bileklerim ağrıdı, kollarım ağrıdı gibisinden cümleleri, yorumları duyabilirsiniz çokça. Eğer bu şekilde bir taraflarınızın ağrımasını istemiyorsanız oturuş pozisyonu düzgün bir şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer bu oturuş pozisyonuyla devam edecek olursanız yani gerçekten üç yüz yirmi kilometre tek seferde gitmek yani o süper sport için özellikle kolay değil. Yani hadi bir X-Max'la falan gidebilirsin ki onda bile yani bir tarafların ağrıyor. Ama bunda ben yani sıkıntı olmadan gittim. Oturuş pozisyonu doğru yaptığınız takdirde bir sıkıntı olmayacaktır. Bu gerçekten önemli. Aynı zamanda da işte motosikleti kontrol amacıyla da gerçekten önemli. Çünkü yani motosiklete sadece işte bu gidondan falan yön vermiyoruz. Gidonla sadece sağa sola dönmemize yarıyor. Onun haricinde sen bunu ayaklarınla, işte bacaklarınla, totonla da yön veriyorsun. Şöyle bir tane örnek video koyarım.
Yani virajları bazen işte canım sıkılınca falan elim bırakıp falan döndürüyorum. Bunda mesela böyle kendim ayaklarımla ya da işte dizlerimle depoyu tutarak sağa sola çevirebiliyorum. Yani motosikleti tabiri caizse elinizde oynatmanız lazım, böyle parmağınızla çevirmeniz lazım. Aksi takdirde bunlar kötü sonuçlar size doğura, doğurabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Evet dostlarım, bu videoluk bahsedeceklerim kısaca arkadaşlar bunlar. Bundan sonraki video bir sıkıntı olmazsa R yirmi beş inceleme videosu olacak. O videoda size bu R yirmi beş hakkında çok daha fazla detaylı bilgiler sunacağım. Yani sadece internette bulabileceğiniz teknik özelliklere çok değinmeyeceğim tabii ki. Orada daha çok bu teknik özelliklerin bize kullanıcı olarak hissiyatı nasıl dönmüş bunlardan bahsedeceğim. Eğer bir sıkıntı olmazsa araya böyle başka bir güzel video falan denk gelmese bundan sonraki video inceleme videosu olacak. Diğer bir videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.